Kaydı başlat, oyuna dön. Hocam. Oy. Ay. Sen alışmışsın güneşli günlere, ben gecenin dördü beşiyim ha. Güzel yaptı, tek şey kostüm değil. <laughs> Eyvallah.
Açığa çıktığında birbirlerimden kurtuldu.
Eyvallah kardeşim. Oy. Oğlum oğlum oğlum, bunları adamlara kaptırmayalım. Oğlum çok kötü yaptık ha. Neyse ben geç geldim ya, onun da etkisi var. Sen şunu al abi. Vur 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 al. Oğlum mal mısın? Adamlara niye verdin onları ya? Hadi be, hadi be, beraber alacağız. Oğlum adam dışarıda yanmıyor lan. Neyse. Bir daha biriktirip almayı düşünür müsünüz hocam? Ne diyorsunuz? Bir daha olsa bir daha biriktirip alır mısınız? Çok güzel. Düşünürüm. Eyvallah kardeşim. Hayranı gör. Bedavaya hesabına oyun topluyorsun abi. Yetmez mi? Ne diyor şimdi? Saldırı hızına bağlı olarak artacak saldırı gücü kötü. Hepsi kötü. Menzil hani güzel değil ama bereket versin. Eyvallah kardeşim. <laughs> Tabii ki. Ulan bir ara parayı kıyıp 1700 liralık oyun çekilişi mi yapsak? O geçen gün oynadığımdan.
Durmadan savaşma.
Oy abi ne yaptın?
Ruhunun ölçüsünü bir alalım.
Adamlara vurulmuyor be kardeşim ya. Tamam sen ona vur, ben buna.
Hiçbir
Oy hoplattı hoplattı. Adam hoplattı abi. Kaç kaç, sal beni sal beni sal beni, kaç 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 kaç. Vur amına koyayım, vur şuna vur. Abi. Abim güzel abim.
Alkışları sonraya saklayın. Bunlar ısınma turları.
Bir şey soracağım size. Hani bu oyunda bir tane kısa yol vardı.
Biraz şov yapalım.
Hani adama vurmak için değil. Tıkladığımda sadece meyveye vuracak. Cansız varlıklara, yani oyunculara vurmayacak. Hani o ne olarak geçiyor? İsmi ne onun? Biliyor musunuz?
<laughs> Demeyin öyle bir hocam. Şans işi bu, belli mi olur? Eyvallah. Belki Kenan hocam biliyordur. Abicim ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ben arenaya çıkınca alkışlar susmayacak.
Tamam onu sen al.
Bir başka sefere. İyi karar.
Kardeş bana sallan, canım yok. Yat aşağı. ESC aşağısındaki tuş. Escape'e bastım. Ona basınca dükkanı açıyor biliyor musunuz hocam? Hani bir de yok. Hayırlı olsun üstad. Bir dakika. Hani kısa yollardan görürsem atayım abi ya. Tırnaklı E harfi arıyorum. Sadece şampiyonlara hedef al diyor ama ben onu istemiyorum. Ben onun tersini istiyorum. Ona basınca bir şey olmuyor bu arada be. Vur kız. Helal. Oy pardon. Pardon kardeşim. Hareket tıklaması. Sadece saldırı tıklaması. Saldırı tıklaması. Oyuncu konu oyuncu yerine kal. Yoldaş hareket tıklaması. Falan filan. Abi zor. Bunlar da kötü. Oğlum çok kötü şeyler geldi. Neyse bunu alalım ya. Pek de bir şansımız yok. Ben kayıt başlattım mı abi? Başlatmışım. Tamam. Güzel. Aa, direkt ekranı veriyorum. Webcam yok lan. Söylemiyorsunuz da abi. Abim webcam'in yok desenize.
Kimse de uyarmıyor kardeşim. Kaç. Buna vur. Onu da ben alayım. Bu adamlar da almak isteyecek çünkü. Hadi Q, hadi Q be, hadi Q be. Yapma be abi, ucundan kaybettik.
Acaba bunlar ruh silahlarına karşı etkili olur mu?
Ucundan kaybettik abi. Yazık. Yazık, yazık, yazık.
Karşımda kimse duramıyorsa bu kadar güçlü olmamın anlamı ne?
Gel hocam gel. Aşağıdan aşağıdan. Abi sen bayağı level mevel uçuyorsun. Hah, beni aldın. Güzel. Nezu. Yarasın hocam yarasın. Formumuzdayız. Güzeliz, çiçeğiz, böceğiz. Harikayız. Vallahi tatlı çara. Tamam, sıradaki Samira'da da onu yapayım. Çünkü şu anda söylediğin için biraz geç kaldık. Dominik ne ya? Ha şu galiba değil mi? Ama bir elde bir Teemo oynayacağım yanlış anlamazsanız. Bir el Teemo denemem lazım. Banlanır, hangisi banlanmazsa. <laughs> Ayıp oluyor la.
Siz de savaşı açarken sus diye bağırıyor musunuz?
La kardeş la. La kardeşim. Erkek adama denir mi böyle şey ya? Ya abim sen kime şekil yapıyorsun la? Kime şekil yapıyorsun oğlum? Yat dedim lan. Yadacan kral yadacan. Yat dedim mi yadacan. Oy. Hemen kardeş da. Şöyle bir kalp mel batalım bizim adama dur. Saldırılarınızda sonra ayağı çabuk hortlak. Yahu hani. Meh.
Ay. O eşyaları saydığınız sırayla mı alayım? Hakikat yıkılır abi, yıkılır. Vallahi de billahi de yıkılır. Yok kardeş, sen alma. Sen almayacaksın onu. Onu sen almayacaksın kral. Yalan mı söyleyeyim? Hayal mi satayım abi? Adamsın. Eyvallah. Kalkan yayımızı da alalım. Şu anda en zirvede biz varız. Adamlar kapışacak. Tamam. Neyse abi, yeşiller elensin de şimdi çok seslilik olmasın. Kiminle kapışacağımız belli olsun en azından. Oo, adamlar fena ha. Biz daha fenayız ama. Öyle bir şey var. Adam 20 level olmuş lan. Sat abisi, al abisi. Sat abisi, al abisi. İç abisi. Ay. Oy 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 oy. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Kaç gidecek? 8. İki tarafında iki hakkı var. İki kere kaybetme hakkımız var. Yok kardeşim, yok. Tutmamış. Oy, adam beni tekledi. Oğlum onu al lan. Üsttekine git abi. Hadi be Niko. Hadi lan Niko bunu alırsa iki tane random key çekilişi yapacağım. Alamadı. <laughs> Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Oğlum nasıl kaybettin ona lan? Yapma bunu be abi. Verme maçı la, birinciydik hani. Neyse tamam. Benim biraz dikkatli olmam lazım.
Çalışan boşa kürek çeker.
Sen önden git ya valla. Hani alınmaca, darılmaca, gocunmaca olmasın, sen önden git abi. Sonra biraz bekleyelim bakalım geçsin erikleri.
Önce buna inanmalısın.
Aynen kanka. Aynen. Aynen. Oğlum adamlar aldı lan. Neyse. Huh. Vay arkadaş. Tokatlandık. Tokadımızı yedik. Zor bir şey olmamalı abi. Vay. Ha ulan sen benim oyunu diyorsun. Hocam, hocam, hocam. Kardeşim helal et. Bizim kafa biraz fazla yaşlanmış biliyor musun? Yok be, ikinci olduk abi şimdi şükredeceksin. Birinci olsak güzel miydi? Güzeldi ama ikinciliğe de tabi olacağız. Oo, 42K Timon varmış. Vay bak bak yalnız fena karizma ha. Timon da şekil. Onunla ilgileniyorsun yani ondan dedim be. Eyvallah kardeş eyvallah. Vay. Waffle. Kana susamış. Hadi bakayım. İnşallah rezil olmayız Teemo'da ya. Bakalım güzel oynayabilecek miyim bilmiyorum da hani ilk defa oynuyorum bu arada. Epey uzun zamandır hani yıl olmuş mudur? Olmuş olabilir. Olmuştur kesinlikle. Bayağı bir yıl olmuştur hatta. Ben ne zaman Teemo oynadım lan en son? <laughs> Kardeşim yapma etme ya. Yapma etme. <laughs> Yani. Hani gerek yok hocam, gerek yok. Siz oynayın, siz benim yerime mutlu olun. Şimdi. Abi büyü hasarı arttırsak daha iyi olur gibi. Zehir büyü hasarı vuruyor sonuçta. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor bu arada. Tamamdır. Dön abi, dön oyuna. Abi late'de biraz çuvallanabilir. Yani. Hadi be. Vur lan. Hadi hadi vur. Helalsin. Helalsin.
Abi. Yat, adamsın. Adamsın kardeşim. Tamam. Hani çok vasat şeyler seçmiş gibi geliyor olabilirim ama biz gelenekçi adamız kardeşim. Yeniliklere kolay kolay açmıyoruz kapıyı. Şimdi kimse burada yargılamasın yani. Siz kendi oyununuzda daha iyisini yaparsınız inşallah arkadaşlar. Kritik de yani. Abim sen aşağı in, ben buradakini alayım. Oğlum dışarıda bir telefon çalma sesi geliyor da neyse. Kaç kız kaç, kaç kurtar kendini. Ah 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 ah, dışarıda kaldık. Abi beni niye dışarı atıyorsun? Neyse, kazandık ya, gerisi önemli değil. Hangisi alınır çizme olarak? Büyü nüfuzu alacağım herhalde ya. Hani Liandry tabii ki de. Tabii ki de. İlk eşyamız Liandry olacak. O yakmayı sonuna kadar hissetsin insanlar hocam. Yandıklarını hissetsinler. İlk defa oynuyorum. Düzgün mantarlayamazsam Allah affetsin ama şu ortayı mantarlamaktan başlayacağız abi. Şöyle at abi. At abi. At abi. Vallahi ister gelir ister gelmez. Beni bağlamaz abi. Beni bağlamaz. Şuraya da atmak lazımmış, evet. Neyse, alan daralacak. Daraldığında biz kazanacağız. Sakin. Sakin kardeş. Sana da bıraksam hayat daha hoş olur muydu? Olurdu abi. <laughs> Vur kız. Vur. Kanka. Yat yat. Oğlum güzel lan Teemo oynamak. Beyler sarıyor. Liandry'yi aldım ya, şimdi iyice delilenecekler. Tamam. Hadi bir de bunu aldım mı? Bundan sonra Banshee'ye giderim. E bir de Zhonya. E bir de Rabadon. Biz bu davayı çözdük. Vallahi 10 numara 5 yıldız bir Teemo galiba yapıyorum. Ay. Hani yetenek gücü falan arttıran bir şey var mı bilmiyorum ama gelirse çok güzel olur. Oy. Tadından yenmez. Adamlara mantar atabiliyor muyum? Onu da bir merak ettim de neyse boş ver geç. Nereyi mantarlamak lazım burada? Mesela burası karışık abi. Hani şuraya bir salla. Şuraya bir salla. Şuraya bir salla. Al kız onları al helal. Hold on. Aa, ışınlanma, ışınlanma, ışınlanmak hoş bir şey değil abi. Kız kaç. Kaç mantara falan bastır. <laughs> Adama bak ya. İlk küfrümüzü de yedik. Gerçi sizde sansürlü değil mi lan chat? Ben varım orada. <laughs> Eşyalarım ve zamanla üzerime güzel. Hoş geldiniz üstad. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Vallahi Teemo oynuyorum. Çok fena. Güzel lan. Küfrümüzü de yedik, ilk küfrümüzü. Hayırlı uğurlu olsun abi. <laughs> O lafı dellendirdik biraz. Shyvana Veigar. Veigar tehlikeli çar. Hani almamız şart. Almak zorundayız. Vurma lan. Vallahi alma kardeşim, alma. Oy oy oy, fena atladı. Evet abi, kestiler. İlk bozgunumuzu aldık galiba.
Bu Veigar'ı kim yenecek ya? Bu Veigar'ı kim kesecek hocam? Galiba ikinci mi olacağız? E'si bir K vuruyor zaten. Abi Veigar 2Q salladı, öldüm zaten. Hadi bir de Shyvana üstümüze atladı. Yok, Veigar bir Q salladı. Eleman üstüme atladı. Hayat bitti. Neyse. Halledeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde halledeceğiz. <laughs> Kostüm de çok tatlı ha. Tamam kardeşim, oraya gideriz. Şuraya bir mantar salla. Şuraya da salla. Şuraya da salla. Algısı helal. Güzel. 2'de 2. Evet, bu arada haklısınız. Vay. Oy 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 oy. Sırtım ağrıdı lan. Şunu biraz yukarı çekeyim. Şimdi Banshee, sonra bu, sonra Rabadon. Tamam. Evet, yine geldi Allah'ın ucubesi. Bu herifi bir şekilde yenmemiz lazım abi. Vur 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 vur. Amına koyduğum. Oğlum oğlum ölme. Oğlum ölme. Adam ultiyi de bize salladı. Kızım şuna vursan hayat daha güzel olabilirdi. Yok abi. Bu adamlar nasıl ölecek? Bu adamlar nasıl yenilecek? 10 saldırı gücü. Saldırı gücüyle işim yok. Kritik vuruş ihtimalini en fazla kullanırdık savunma. Bunu alacağım ya. Saldırı gücü bizi kesmez. Hani Shyvana bana tek atmazsa yine belki bir şeyler yapmayı deneyebiliriz. En azından yine bir ikinci olmamız lazım. Allah'ın ucubesi ya. Kitleniyor bana, bana sallıyor. Bak bak bak. Adam mısın lan sen?
Patlasana be. Hay ananınkini. Oğlum adam mayının üstünden geldi geçti. Patlamadı. Ne iş? Kardeş. Elenmememiz lazım. Abi yapma etme, gözünü seveyim be. Elenen biz olmayalım, yapma. Yapma, en azından bir ikincilik ya.
Emredin liderim.
Hani buna tabi oluyoruz. Daha ne yapalım? Ucube herif de gördüğü gibi bana atlıyor. Güzel, helalsin. Adamsın. Adamsın kardeşim. Tamam, Zhonya işe yaradı.
Ben kılıç kullanan bir sanatçıyım. Birçok anlamda.
Ha, kaldık baş başa. Kaç? 8. Kazanan alır. Kazanabiliriz. Yapabiliriz abi. İnancınızı kaybetmeyin. Rabadon al. Üstüne de bunu göm. Oğlum ben yanlış bir şey mi sattım? Muhafızın küresini satmadım mı ben? Ha, ayakkabıyı sattım. Tamam, tamam. Kızım biraz sakin oyna. Hadi oğlum helalsin. Nice. Aldık. Birinciyiz. Nice. Nice, nice. Tamamdır. Kaydı durdur.